Sevgili Demokratik Haber seyircileri, hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü haber bültenimizin konusu demokrasi nedir? Bu konuyu çok düşündük ama bulamadık. Biz de çıkıp halkla röportaj yaptık. Kukla Demo vatandaşımıza demokrasi nedir diye sordu. Bakalım demokrasi neymiş, hep beraber öğrenelim. Söz Kukla Demo'da.
Evet sevgili Demokratik Haber seyircileri, ben Kukla Demo. Bugün de halk röportajımıza başlıyoruz. Şu an yanımızda bir amcamız var ve onunla konuşacağız. Merhaba amcacığım.
Merhaba yeğenim.
Amcacığım, acaba demokrasi sizce nedir?
Vallahi evladım, ben politikayla siyasetle uğraşmıyorum.
Sizce demokrasi siyasetle mi ilgili? Fakat ben demokrasinin politik olmadığını biliyorum. Sanki bir yaşam tarzı.
Öyle mi? Peki nedir demokrasi?
Demokrasi en basit şekliyle halkın halk tarafından halk için yönetilmesi olarak tanımlanabilir.
Öyle mi? O zaman iyi günler. Hadi bakalım.
Sağ olun size de. Amcacığım, ya soruyu ben sordum, ben cevapladım. Böyle röportaj olur mu?
Olur olur, çok güzel oldu. Hadi bakalım.
Evet, şimdi de bir beyefendiyle beraberiz. Beyefendi, sizce demokrasi nedir?
Demokrasi birlikte yaşamak demektir. Demokrasi fırsat eşitliği sağlar, temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınmasını sağlar.
Çok güzel özetlediniz. Peki demokrasinin yerleşmesi ve gelişmesi demokratik kültürün ailede, okulda, çevrede ve toplumda yaşanmasıyla mümkün olur deniliyor. Buna katılıyor musunuz?
Tabii katılıyorum. Kendi aile fertlerim demokratik bireylerden oluşur. Herkes yapacağı işi çok iyi bilir. Kimse başkasının işine karışmaz. Mesela benim hanım yemeği yapar, bulaşıkları yıkar, ütü yapar. Ben bunlara karışmam. Onlar eşimin haklarıdır, görevleridir.
Ama aile içi demokrasi sen yap ben yaşayayım demek değildir ki.
Beraber yapıp beraber yaşayalım demektir. Herkesin sorumluluğunu bilmesi demektir. Mesela çocuklarınız.
Çocuklarım için demokrasi çok nettir. Evimizdeki demokrasi anlayışını çok iyi öğrenmişlerdir.
Nedir o demokrasi anlayışı?
Ben çocuklarımın babasıyım ve bir evde baba ne derse o olur.
Ne?
Kuralları hep ben koyarım, çocuklar da uygular.
Ya bu nasıl demokrasi? Bir kere demokratik ailelerde alınacak her kararda çocuğun görüş ve düşüncelerine yer verilir. Gerekirse çocuğun fikrine göre hareket edilir. Çocuğun sözü kesilmez. Soruları tam ve doğru olarak yanıtlamaya çalışılır. Bu konuda ne düşünüyorsun sorusunu dilinden düşürmeyerek çocuğun duygularını anlamayı dener, düşüncelerini önemser.
Aha, tıpkı ben işte. Mesela sorumlu bir baba olarak ben de gider çocuklarımın kıyafetlerini alırım. Sonra eve gelirim, çocuklar kıyafetleri giyerler. Ben de bence bu çok yakıştı, bu konuda sen ne düşünüyorsun derim.
Bari gidip çocuğunuzla kıyafeti alsanız. Kıyafeti alırken onun fikrini de alsanız.
O kadar da değil ya.
Ha? Ne?
Demokrasinin de bir sınırı var. Neyse ben geç kaldım, daha gidip çocuklarımı bir kursa yazdıracağım. İnanır mısın, daha sanata mı yoksa sporla mı alakalı bir kursa yazdırsam karar veremedim.
Kendi kendine karar vermek, hatta baba olmak çok zor. Hadi iyi günler size, iyi günler.
İyi günler. Evet sevgili seyirciler, demokrasi nedir sorusunun cevabını şu an için tam alamadık. Demokrasinin ne olup ne olmadığını öğrenmeye ve öğretmeye, vatandaşımızın da ne düşündüğünü bilmeye röportajlarımızla devam edeceğiz. Kukla Demo, Demokratik Haber, Ankara.
Yanlış tarafa gitmişim, buradan gideceğiz.
Evet, Kukla Demo'ya teşekkür ediyoruz ve bugünkü Demokratik Haber Bültenimizin de sonuna geliyoruz. Sevgili seyirciler, demokratik bir sistem ve yaşayan bir demokrasi istiyorsak demokrasi nedir sorusunun cevabını iyi bilmemiz gerekir. Hepinize iyi günler diliyorum.